basında ciddi bir infial yarattı. Yani Amerikan basınında da olsun, Fransız, Alman, İngiliz basınında olsun bu ciddi olarak ele alınıyor. Bugün de Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları seviyesinde Brüksel'de bir toplantı var. tabii bana göre rejimin Şam'daki rejimin yani Esad rejiminin yaptığı şey bir bakıma Washington'ı ve Trump yönetimini test etmek yani sınırları zorlamak. Bu tür bir saldırıya acaba Amerika nasıl cevap verir? Veya NATO konusunda bir ses çıkar mı? Şeklinde bir test ediyorlar. Ve şu ana kadar Amerika'nın önceliği özellikle Trump yönetiminin önceliği işitle müşahede olduğu için oldukça cesaretlenmiş durumda Şam'daki rejim. Ve eğer şu anda cezalandırıcı bir hamle gelmezse Washington'dan ve koalisyondan bir şekilde NATO içinde bu konuda da görüşmeler yapılıyor. Eğer cezalandırıcı bir hamle gelmezse bu Şam'a bir bakıma yeşil ışık yakmış olacak ve artık zaten rejimin gitmesi konusunda hiçbir ses çıkmıyor Washington'da. Hele bir de böyle kimyasal silah kitlesel imha silahları kullanımına da ciddi bir tepki gelmezse burada artık Şam'ın elini tutmak son derece zorlaşacak. Zaten Rusya arkasında rejimi ve son derece cesaretlenmiş bir duruma gelecek Şam rejimi. O yüzden Trump yönetimi nasıl bir tepki verecek iyi e, hesaplaması gerekiyor Trump'ın bunu. Şu anda Obama yönetimini suçlayıcı bir dil kullanıyorlar. Obama yüzünden bu günlere gelindi diyorlar. Fakat artık tabii ki sorumluluk Trump yönetiminde ve Trump yönetiminde askerlerin yoğunlukta oluşu, özellikle Ulusal Güvenlik Konseyi'nde olsun, Pentagon ve Dışişleri Bakanlığı seviyesinde de e, bana göre bir askeri tepki verilmesi gerekecek. Eğer verilmezse e, Trump yönetiminin zayıf olduğu konusunda da ciddi bir algılama oluşacak. Gerek Şam'da ha. gerek Orta Doğu genelinde.